Edremit Karahanlılar Fiat Bayisi'nden hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizler için yeni Fiat Egea'yı incelemeye geldim. Bakalım ne gibi değişiklikler olmuş, hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, şu an karşınızda yeni Egea'lar görüyorsunuz. Yeni Egea sedan ve burada da bir tane sedan görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bugün sizler için yeni Cross'u inceleyeceğim. Oldukça merak edilen bir model Egea Cross. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu Egea'lar makyajlı Egea diye geçiyor arkadaşlar. Uzunluğunda ve aks aralığında herhangi bir değişiklik yok. Bu yüzden iç mekanda herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar, yaşam alanı açısından. Kasa tipi olarak ise arkadaşlar 4 farklı kasa tipinde geliyor. Hatchback, sedan, station ve cross olarak geliyor. Zaten inceleyeceğimiz araç Egea'nın cross kasa tipi olanı. Arkadaşlar yeni Egea'lar sedan modellerine göre 7 santim daha yüksek olarak konumlandırılmış şeklinde.
Motorlardan bahsedelim. 1.4 atmosferik motorumuz vardı Egea'larda. 1.3 dizel motorumuz vardı. 1.6 dizel motorumuz vardı. Şu an yeni Egea'lara 1.0 3 silindirli benzin turbolu bir motor daha eklenmiş durumda. Bu 1.0 motor 100 beygir güç, 195 Nm tork değerlerine sahip. Bizim inceleyeceğimiz modelde Cross modelinde 1.6 dizel bir motor şu an var. Daha önceki Egea'larda kullanılan. Ancak daha önceki Egea'larda 120 beygir güç sunarken şu an bir güncelleme gelmiş. 130 beygir güç değerine ulaşmış ve tork değeri ise 320 Nm tork değeri. Bu değerlerle birlikte araç sıfırdan 100'e 9.8 saniyede ulaşabiliyor. Son sürat ise 208 km bölü saat. Yeni Cross'ta 3 farklı donanım seçeneği geliyor. Street, Urban ve Lounge. Lounge en dolu paket oluyor arkadaşlar. Street ise en boş paket oluyor. Benim inceleyeceğim Urban orta donanımlı bir paket. Evet, aracımızı ön taraftan incelemeye başlayalım. Panjurumuz değişmiş. Ön tampon grubumuz değişmiş arkadaşlar. Panjurda yeni Fiat yazısını görüyorsunuz. Daha önceden burada bir logo vardı. Kaput tasarım falan hemen hemen aynı arkadaşlar. Ve yeni Egea'lara eklenen arkadaşlar olması gereken çok güzel bir özellik gelmiş. Yeni LED farlar. Şu kısımda gündüz farlarımız mevcut ve full LED farlar olarak geliyor yeni Egea'larda. Yalnız en boş paketlerde arkadaşlar LED farlarımız yok. Orta paketten itibaren LED farlarımız yeni Egea'larda geliyor. Araya görüntü atmaya çalışacağım. Sis farlarını görüyorsunuz. Sağda ve solda. Yine bu sis farları en boş pakette yok. Orta donanımdan itibaren gelmeye başlıyor. İsterseniz en boş pakette opsiyon olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca bu sis farları viraja duyarlı şekilde aydınlatabiliyor. Sağa ve sola dönüşlerde viraj içini aydınlatıyor arkadaşlar. Aracın yan profilden görünüşü bu şekilde. Söylediğim gibi 7 santimlik bir yükselme var normal Egea'lara göre. Urban donanımda 17 inçlik jantlarımız geliyor. En dolu paketlerde, yani lounge pakette arkadaşlar yine 17 inç geliyor. Ancak lazer kesimli jantlarımız geliyor. Aynalarda herhangi bir sinyalimiz yok. Çamurluğa sinyal konumlandırılmış şeklinde.
Burada mat krom bir kapı kolu görüyorsunuz. En boş paketlerde bu kapı kollarımız arkadaşlar parlak krom olarak geliyor. Bunun görünümü falan daha güzel. Parlak kromlar biraz daha arkadaşlar parmak izi bırakıyor. Hatta şurada göstereyim. Bu da boş paket. Parlak kromu görüyorsunuz arkadaşlar. Arka frenler disk olarak geliyor. 1.6 dizellerde arkadaşlar. Diğer motorlarda bildiğim kadarıyla sadece önler disk, arkalar kampan olarak geliyor. Evet, aracın arkadan görünümü bu şekilde. Arka stoplar da led olarak geliyor ve karartılmış olduğunu görüyorsunuz. Araya yine görüntü atmaya çalışacağım arkadaşlar. Egea yazımız, Cross yazımız ve logomuz bu şekilde konumlandırılmış. Bu araçta arka park sensörü var. Ön park sensörlerimiz en dolu pakette geliyor arkadaşlar. Bagajımız 440 litrelik bir hacime sahip. Sedanlarda ise 520 litrelik bir hacime sahip arkadaşlar. Bu şekilde sadece solda bir aydınlatmamız var. Sağda bir aydınlatma kullanılmamış. Şurada oyuklarımız mevcut. Şurada bir kancamız var. Ve solda yine sağda kancalarımız mevcut. Sağda ve solda bagajı kapatmak için tutamaklarımız yine bu araçta mevcut arkadaşlar. Plaka aydınlatmalarımız bu araçta led olarak kullanılmış. Kapı hissiyatlarına bakalım. Hemen hemen aynılar arkadaşlar. Yalnız hissiyat olarak baya baya güzeller. Kapılardaki malzemelere değinecek olursak buralarda sert malzemeler kullanılmış. Şurada kumaş bir malzeme. Şu kısımlar yine sert. Arka saklama alanımız bir tık ufak olduğunu söyleyebilirim. Ancak olmamasından iyi. Bir tane hoparlörümüz buraya konumlandırılmış şeklinde. Burada da bir ufak bir saklama gözü var ve altı yumuşak bir pet ile kaplı arkadaşlar. Krom kapı açma mandalımız da bu şekilde konumlandırılmış. Burada bir kol dayamamız yok. Bu urban pakette söylemiştim.
Koltukların arkasında saklama alanlarımız mevcut. Ayarlanabilir emniyet kemerleri yine bu aracımızda var arkadaşlar. Kol dayamanın arkasında herhangi bir havalandırma menfezi, USB girişi, Type-C girişi veya saklama alanı yok. Şaft tünelimiz yok denecek kadar az arkadaşlar. Arkada gayet rahat bir şekilde oturabiliyorum. Gözümün hizasından ön tarafın görünüşü bu şekilde. Arkada aydınlatma tercih edilmiş. Bu da güzel arkadaşlar. Bazı araçlarda arkada aydınlatma olmuyor maalesef. Ancak sarı ışık kullanılmış. Koltukların oturuşu falan güzel diyebilirim. Yani aşırı konforlu değil ama bayağı güzel. Kumaşları önceki Egea'ya göre değişiklikler var arkadaşlar. Biraz daha bu kumaşlar parlak gibi duruyor. Kullanılan naylon oranı veya polyester oranıyla alakalı olabilir. Arkadan da görünüş bu şekilde arkadaşlar. Söylediğim gibi havalandırma menfezimiz yok. Kol dayamamız yine bu araçta mevcut değil arkadaşlar. Şimdi aracın önüne geçip incelemeye devam edelim. Ön kapılarımızdaki malzemelere bakalım. Üst taraflarda kullanılan malzemeler yine sert tercih edilmiş. Bu kısımda kumaşlar kullanılmış. Arkadan büyük bir saklama alanımız mevcut burada. Hoparlörümüz buraya konumlandırılmış şeklinde. Ve bu araçta 4 cam tam otomatik olarak kullanılabiliyor. Ayna ayarlarını yapabileceğimiz tuşlar da buraya konumlandırılmış. Yine bir krom açma mandalımız burada arkadaşlar. Koltuklarımızı manuel olarak ayarlayabiliyoruz. Sırt kısmındaki destekler bana bayağı iyi geldi arkadaşlar. Ancak oturma kısmında yanal desteklerimiz bir tık zayıf gibi geliyor bana. Yani biraz daha destekli olabilirdi arkadaşlar. Biraz düz yapılmış bir koltuk. Şu kısımda ESP on off tuşumuz mevcut. Sis farlarını ayarlayabileceğimiz tuşlarımız, far yükseklik alçaklık ayarını yapabileceğimiz tuşlar burada mevcut. Evet arkadaşlar, şu an yeni Egea'nın iç mekanındayız. Şöyle genel bir görüntü alayım sizler için. Şu an ters ışıkta kaldık. Showroom'da aracımızın yerini değiştiremiyoruz maalesef. Kusura bakmayın. Şimdi aracımızın anahtarı bu şekilde arkadaşlar. Sustalı bir anahtarımız mevcut.
Direksiyonun değiştiğini görüyorsunuz. Önceki Egea'lara göre bence bu direksiyon daha şık olmuş arkadaşlar. Orta göbek biraz daha küçük ve yuvarlak tasarlanmış. Burada deri malzemeler kullanılmış. En boş pakette direksiyonumuz deri olarak gelmiyor. Üst taraflardaki malzemelere bakalım. Bakın şurada baya baya yumuşak malzemeler kullanılmış. Sadece kapı üstlerimiz sertler. Şurada altlara indikçe sert malzemelerin olduğunu görüyorsunuz. Zaten normal olarak bunlar olması gereken şeyler arkadaşlar bu segmentte. Direksiyon üzerinde bolca tuşlarımız var. Solda ve sağda. Bu araçta hız sabitleme, hız limitleme gibi özelliklerimiz var. Sol tarafta da bu araç bilgisayarını kontrol edebileceğimiz tuşlar mevcut. Yine bu aracımızda Bluetooth'la görüşme sağlayabiliyoruz ve Bluetooth'la müzik dinleyebiliyoruz arkadaşlar. En boş pakette Bluetooth var ancak Bluetooth'la müzik dinleyemiyoruz. Sadece telefon görüşmesi yapabiliyoruz. Kadranlarımıza bakalım. Kontağı açıp evet, bir kadran selamlama görüyorsunuz. Eski Egea'larda bu kadran selamlama bir tık daha yavaştı arkadaşlar. Sanki biraz daha hızlandırılmış şeklinde. Şu şekilde bir kadran görüyorsunuz. Oldukça sade, okunaklı, güzel bir kadran olduğunu söyleyebilirim. Burada renksiz bir 3,5 inç büyüklüğünde bir TFT ekranımız var arkadaşlar. Eğer daha dolusunu lounge paketini alırsanız buradaki bilgi ekranımız 7 inç renkli olarak geliyor arkadaşlar. Ayrıca en dolusunu almayıp Urban pakete Plus paket ekletirseniz ek donanım olarak yine burada 7 inçlik bir bilgi ekranı, renkli bir TFT bilgi ekranı satın alabiliyorsunuz. Kadranlarımız da bu şekildeydi. Kontağımızı kapatalım. Burada bir 7 inç büyüklüğünde dokunmatik bir ekranımız var. Multimedya ekranımız. Boş paketlerde bu ekranımız mevcut değil arkadaşlar. Bu ekran dokunmatik arkadaşlar. Hassasiyeti olsun, hızı olsun gayet iyi. Telefonla bağlantı yapılacağını zaten sizlere söylemiştim. Burada şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Lounge pakette bu ekranımız 10 inç büyüklüğünde geliyor. Veya yine söylediğim gibi Plus paket alırsanız Urban'a ek olarak yine buradaki ekranımız 10 inç büyüklüğünde geliyor ve CarPlay, Android Auto gibi özellikleri kullanabiliyorsunuz. Alta doğru indiğimizde iki tane hava menfezimiz, etrafında krom detayları görüyorsunuz. Oldukça şık.
City modu burada Egea'ların olmazsa olmazı. Dörtlü flaşörümüz, start stop'u açıp kapatabileceğimiz tuş burada. Tek taraflı bir dijital klimamız bu araçta mevcut. Urban paketten itibaren geliyor arkadaşlar. Boş pakette klimamız dijital olarak gelmiyor. Bu kısımda bir USB, bir çakmaklık girişimiz ve şurada bir saklama alanımız var. Altı da yumuşak bir malzemeyle kaplı. Vites topuzumuz bu şekilde arkadaşlar. Deri kaplı. 6 ileri olarak geliyor. 1.6 dizellerde ve 1.4 atmosferik benzin alırsanız yine 6 ileri geliyor. 1.3 dizel veya 1.0 benzin alırsanız 5 ileri olarak geliyor. Şu an için Egea'larda otomatik gelmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Egea'mız makyajdan da ancak burada yine bir mekanik el freni geliyor. Yani elektronik el frenimiz gelseydi daha iyi olabilirdi. Tabi diyeceksiniz bu fiyatlara ancak bu kadar oluyor. Burada iki tane bardaklığımız var. Üstünde sürgüsü olmayan. Altı yine yumuşak bir malzemeyle kaplı. Kol dayamamız var. Bu en boş pakette de geliyor arkadaşlar. Bunu öne ve arkaya doğru ayarlayabiliyorsunuz. Ancak yükseklik ayarı yok maalesef. Ufak altı halı kaplı bir gözümüz. Hiç olmamasından iyidir. Torpidomuza bakalım. Işıklı bir torpido arkadaşlar. Orta büyüklükte, çok fazla büyük olduğunu söyleyemem ve içinde herhangi bir kaplama yok. Soğutması da yok bu torpidonun. Burada aydınlatma grubunu görüyorsunuz. Bu tuşların basma hissi falan oldukça güzel arkadaşlar. Bir çalışılmışlık olduğu belli oluyor. Siperliklerimiz bu şekilde, herhangi bir ışık kullanılmamış arkadaşlar. Işık olsaymış daha iyi olabilirmiş. Evet, genel olarak yeni makyajlı Egea'nın iç kısmı bu şekilde. Direksiyonumuz değişmiş, kadranlarımız değişmiş arkadaşlar. Koltuk yapılarımız değişmiş. En başta söylediğim gibi oturma yerindeki desteklerimiz çok güçlü değiller. Sırt kısmındaki bel desteklerimiz, yani yanal destekler daha iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Malzeme kalitesi de üst taraflarda yumuşak, hem de baya baya et kıvamında bir yumuşaklık var arkadaşlar. Kapı üstlerimiz yine sert tercih edilmiş. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz Egea'nın sedan versiyonu ve bu en boş paket olan Egea 15 inç ebatlarında bir teneke jantımız ve kapakla geliyor. İsterseniz 16 inç olarak opsiyon olarak çelik jant alabiliyorsunuz. Sis farlarımız mevcut değil. Yine opsiyon olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Ve farlarımız led olarak gelmiyor arkadaşlar en boş pakette.
Başta söylediğim gibi kapı kollarımız parlak krom olarak geliyor boş pakette. Şöyle genel bir görüntü alacak olursak direksiyonumuz deri değil arkadaşlar. Koltuk yapılarımız farklı. Vites topuzumuz deri olarak gelmiyor. Buradaki ekranımız dokunmatik ekran. En boş pakette yine gelmiyor arkadaşlar. Klimamız dijital değil. Ancak USB girişi, çakmaklık girişi gibi özellikler yine mevcut. En boş pakette kol dayamanın olduğunu söylemiştim. Bagajımız sedan versiyonda 520 litre, cross versiyonda 440 litre olduğunu belirtmiştim. Arkadaşlar bu da sedanın orta paketi urban olan. Bunda bir takım aksesuarlar eklenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi krom cam çerçeveleri gibi. Bu aracımıza opsiyon olarak karartmalı dikiz aynası ve geri görüş kamerası eklenmiş arkadaşlar. Geri görüş kamerası. Çözünürlüğü falan iyi arkadaşlar. Şu kısımda olsaymış daha iyi olabilirmiş.
Evet arkadaşlar, yeni Egea'nın iç ve dış detaylarını sizlere anlatmaya çalıştım. Cross bayağı güzel olmuş. Yerden 7 santim yüksek bir suvumsu bir tarza bürünmüş. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Fiyat olarak ise en boş Egea 130.000 TL'den başlıyor. Artarak devam ediyor arkadaşlar. Bu piyasada, bu araç piyasasında fiyatının biraz daha uygun olduğunu söyleyebilirim. Hem sedan bir araç hem de 130.000 TL gibi bir fiyat bence makul. Aslında bu fiyatlara makul diyemeyiz ama araç piyasasındaki genel piyasayı zaten sizler de takip ediyorsunuz. Durum bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.